Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah. İyisin arkadaşlar. Ali abi sen de iyisin inşallah.
Hamdolsun hocam, elhamdülillah.
Allah hayırlı versin. Halil İbrahim kardeşim nasıl gidiyor? Abi iyisin inşallah. Abi sen görünmüyordun bir ara. Ha denk gelmiyor demek. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Hüseyin abi. İki Hüseyinler. Abi geçmiş olsun. Rabbim hayırlı şifa versin inşallah. Nevzat abi iyisiniz değil mi? Allah iyiliğimizi artırsın. Kardeş. Abi ne var ya? Yukarıda kardeşler siz de iyisiniz inşallah. Rabbim iyilerle beraber eylesin bizleri dünyada da ahirette de. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Geçen hafta Nisa suresinin 1, 2, 3 ayetini işlemiştik. Ve in khiftum alla tuqsidu fil yetama. Eğer yetimlerin hakkını gözetemeyeceğinizden korkarsanız fenkihu, nikah edin, ma tabe lekum minen nisai. Başka kadınlardan nikah edin. Hem de o yetimi alıp da hakkını yemektense 2 tane alın, 3 tane alın, 4 tane alın. Ama o yetimin hakkını kesinlikle yemeyin. Fe in khiftum, Yani 2, 3, 4 alın derken alın değil, o günkü şartlarda 10'dan 4'e düşürmekti, 8'den 4'e düşürmekti, 20'den 4'e düşürmekti. Değilse 1'den 4'e çıkartmak değildi. Ne yapın? Fe in khiftum, yine 1 aldınız, 2 aldınız, 3 aldınız, 4 aldınız ama adaletsizlikten korktunuz. O zaman ella ta'dilu fevahideten, o zaman bir tane alın. Bir tane alın ya da evma meleket eymanukum. Elinizin altındaki cariyelerle idare edin. Geçen hafta cariye ile alakalı anlatmıştım. Neydi cariye? Savaştaki esir edilen kadınlar. Ya da savaşta esir edilmiş, daha sonra satılığa çıkartılmış bunlardı. Yani bunların ayrı bir hükmü, ayrı bir durumu, avret mahalli farklı, nikahı farklı, her şeyleri farklıydı. Zâlike ednâ ellâ te'ûlû, zulmetmemeniz için böyle davranmanız çok daha isabetlidir. Ve âtun nisâe. Bugünkü ayet-i kerimemiz bu. Kadınlara verin. Neyi vereceğiz? Sadukatihinne. Mehirlerini verin. Şimdi Rabbi Zülcelal kadınlara mehirlerini verin. Demiyor ki kocalar hanımınızın mehrini verin ha değil. Burada topluma Rabbi Zülcelal bir sorumluluk yüklüyor. Diyor ki mehrin korunması, mehrin verilmesi topluma ait bir ödevdir. Yani insanlar inisiyatifine bırakmayın bunu. İki grubun inisiyatifine bırakmayın. Bir, kızın annesinin babasının inisiyatifine bırakıp da verilen mehri başlık parası, satılık parası, bilmem ne parası diye alıp da iç etmesinler. Buna engel olun. Bu bizatihi kadının kendi malıdır. Hiç kimsenin bunun üzerinde tasarruf etkisi yok. Kadının dünya kadar şurada malı var. Hiç kimseye vermeden o malın üstünde oturabilir. Mal ona ait. İki, kocalara sakın ha, sakın ha hanımlarınıza verdiğiniz mehri alıvermeyin. El koymayın. Bir de nihle ifadesi adam akıllı, Müslümana yakışır bir şekilde verin. Müslümana yakışır bir şekilde. Selman abi, duyuyorum. Konuşurken bol keseden konuşuyormuş. 200 gram altında karız. Varıyormuş sarraftan emanet alıyormuş. 200 gram altını 15 gün sonra getirip vereceğiz kardeş. İşte kullanma ücreti şu kadar vereceğiz. Hemen düğünden bir hafta sonra kız bir iki göründükten sonra hop ver şu mehir altınları götürüp iade ediyormuş. Rabbi Zülcelal nihletiyor. Adam gibi Müslümanca adama yakışır şekilde verin, bir daha da ona dokunmayın. Ancak Fe in tibne lekum, eğer bağışlarsa an şeyin min, ondan bir kısmını sana bağışlarsa ya da hepsini, kocasına hepsini verirse o zaman ne yapın? Fekulu henimen, onu güzelce meri'e, içinize sinesine tatlı tatlı yiyin. Hiç de o zaman aldırış etmeyin. Şimdi topluma yüklüyor dedik. Özellikle biz imamlara bu mehir konusunda nikah kıyarken mutlaka vazife düşüyor. Resmi nikah kıyılırken resmi memurun mehirle hiç uzaktan yakından işi yok. Kanunları bana verdiği yetkiyle belediye başkanlığı vekaleten evlilik yapıyorum, bitti, hadi geçmiyor. Ama bizde mutlaka Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam-ı Azam'ın içtihadı üzere şu kadar mehirle nikahınızı kıyıyor. Mehri biz hatırlatmamız lazım. Hocam hatırlatmasan ne olur? Hatırlatmasak ta boşanmaya kalır, ölüme kalır. Yani hayattayken benim mehrim diyemez. Çünkü konuşulmamış, istenmemiş. Ancak bir boşanma gerçekleşirse o zaman mehri misil dediğimiz kızın emsallerinin aldığı mehri ödemek zorundasın. Şimdi mehirle alakalı bir mehri müeccel, bir de mehri muaccel var. Mehri müeccel şu: ileri tarihe ertelenen mehir. Eğer bir tarih verildiyse Mehmet abi, o tarihte ödemek zorundasın. Hatun, şimdi sana ben mehri muaccel hemen verilmek üzere 50 gram altın takacağım. Ama mehri müeccel de ileri tarihte 3 sene sonra da 150 gram altın vereceğim. Söz verdin, 3 sene geçti mi 150 gram altın ödemek zorundasın. Tarih vermedin, o zaman boşanma gerçekleşmemişse hiçbir zaman gerekmez. Bir de ölüm gerçekleşmişse o zaman da o mehrin ödenmesi söz konusu. Şimdi nikah kıyıyoruz. Ama bazı kardeşlerimiz nişan yapıyor, düğün ne zaman belli değil. Ya hocam çoluk çocuk geziyor, tozuyor, alışveriş yapıyor, filan ediyor, günaha girmesinler. Nikahlarını kıyalım. Bak kardeş, nikahlarını kıyalım ama bu nikahın size getireceği bazı sorumluluklar var, haberiniz olsun. Mesela nikah kıyarken mehirini 150 gram dedik. Nikahı kıydık. Niye kıydık? Rahatça dolaşsınlar diye. Mobilyaya rahat baksınlar, elbiseye rahat baksınlar, birbirinden çekinmesinler. Nikahlı karısı gibi. Sahih halvet dediğimiz kızla erkeğin ilişki kurabilecekleri bir ortama girmedikleri sürece bu nikah eğer ayrılırlarsa kadın yarısını hak eder. Rabbi Zülcelal diyor ki eğer onları kendilerine el sürmeden boşar ve mehri de belirlenmemişse borç belirli miktarın yarısıdır.
Mehrin yarısını diyor, el dokunmamışsa bile, düğün olmamış, zifafa girmemiş, bir şey yapmamış, o 150 gram mehrin yarısını kıza vermek zorundasın. Ya hocam ne yaptık sanki ya? Elini bile tutmadım, Allah seni inandırsın. Allah beni inandırsın. Elini bile tutmadın. Doğru. Ama nikahı kıydın. O nikahın otomatikman yarısını o anda, mehrin yarısını o kız hak etti. Hak etti. Eğer sahih halvet gerçekleşmiş, odaya girmişler, zifafa girmişler, her şeyle karşılaşabiliriz. Selman abi, şimdi insana öyle makyaj yapıyorlar ki, öyle makyaj yapıyorlar ki, dünyanın en çirkin kadınını, dünyanın en güzel kadını olarak önüne koyabiliyorlar. Adam zifafa girdi, bir baktı ana boya döküldü. Ulan bu ne? Ben bununla bir ömür nasıl geçireceğim? Yok abi, ana vallahi ben bununla... Tamam tamam ben vazgeçtim. 150 gram altın hepsini vereceğim. O gece odaya girdin, ister beraber ol, ister olma. Sabah oldu mu o şeyin, mehirin 150 gramın hepsini vermek zorundasın. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kadınların en hayırlısı mehri en kolay olandır. Kadınların en hayırlısı mehri en kolay olandır. Peygamberimizin döneminde kadınların mehrinin en alt sınırını 2 koyun olarak tespit edilmiş. 2 koyun. Osmanlı Devleti mehre bir sınırlama getirmiş. Ama sadece Yeniçeriye, yani kendi emri altında maaşla savaşan askere demiş ki, bak senin mehrin eğer kız alacaksan 1000 dirhem, dul alacaksan 600 dirhem. Nevzat abi, şimdi olay tam tersi değil mi? Şimdi dul alacaksan bir ev, kız alacaksan 100 gram altın yeter. Devran döndü. O zaman dulun mehri 600 dirhem, kızın mihri 1000 dirhem. Niye böyle bir sınırlama getirmiş? Eğer diyor ben askerime böyle bir geniş alan açarsam verdiğim maaş belli. Yarın bu mehri ödemek için ne yapacak? Savaşa gidiyor. Savaşta ganimet var, evler var, barklar var. Hırsızlığa başlar o parayı ödemek için. Bugün de aynı mantık gütmemiz lazım. Eğer sen asgari ücretle çalışan, 15-16 bin liraya çalışan bir kişiden babası 15-16 bin liraya çalışıyor, oğlu 15-16 bin liraya çalışıyor. Sen diyorsun ki 300 gramdan aşağı mehir kabul etmem. Öyle 300 gram altın kaç para yapar? Bu babasıyla beraber yıllarca çalışsa senin mehri ödeyemez. Sen diyorsun ki bunlara gitsinler, hırsızlık yapsınlar, soysuzluk yapsınlar. Yok.
Böyle zorlaştırmamak lazım. Ancak Hazreti Ömer döneminde aynen böyle işler karışmış. Kız babaları 300 gram, 500 gram artırmışlar, artırmışlar. Hazreti Ömer'e şikayetler çoğalınca Hazreti Ömer bir hınçla çıkmış mihraba, minbere. Bundan sonra kızların mehirlerini şununla sınırlıyorum. Bir kadın, ey Ömer, Allah'ın bana verdiği hakkı sen nasıl sınırlarsın ya? Kadın, Allah sana hangi hakkı verdi? Yani yarım kilo altın alma hakkını mı verdi? Daha fazla diyor. Bismillah ve in erattum istibdale zevcim mekâne zevcim ve âtetum ihdâhunne gindâran. Onlara diyor kantarlar dolusu bile altın vermiş olsanız geri almayın. Allah kantarlar dolusu altın diyor, sen gramdan bahsediyorsun. Ömer yanıldı. Kadın doğru söyledi. Ama siz de vicdanı elden bırakıp da zorlaştırmayın. Arkadaşlar, Hazreti Ömer ya. Hazreti Ömer doğrunun önünde böyle yağ gibi eriyen birisi. Ona da o şeyi söylettiren Hazreti Ömer'in göstermiş olduğu müsamaha. Şimdi yalandan bir müdüre bile itiraz ettiğin zaman başına bir sürü hal geliyor. Değil Hazreti Ömer'e. Kuzey Afrika'da böyle nikahlar, boşanmalar artınca devletler bir karar almışlar Musab. Demişler ki mehri müecceli, yani ileriye doğru ertelenen mehri çok artıralım. Niye? Adam korksun boşanmaktan. Şimdi ben evleniyorum, mehri muaccel 100 gram altın verdim, taktım hanımın koluna. Mehri müeccel de 5 kilo altın dediler. Abi yarın hanıma canım sıkıldı, bu dedim. Anam bir dakika. Boş dedim mi 5 kilo altın lan gidecek. Evi satsam, arabayı satsam, babamın evini satsam bu iş olmaz. En iyisi ben bu hanımın kahrını çekeyim. En iyisi ben bu hanımın kahrını çekeyim. Boşanmayı hiç ağzıma bile almayayım ve bu şekilde boşanmaların önüne geçmişler o dönemde. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Onlardan verdikleri takdirde ağzının tadıyla güzelce tatlı tatlı yiyin. Yani biz de biliyorsunuz karı kocanın arasında mal şeyi pek konuşulmayız. Yani evlenirler, işte bizim çocuğun da başına gelen. Daha 15 gün geçmeden gelin hanım, baba ben bilezikleri sevmem, sat da bana bir araba al dedi. Ah, hemen araba aldık. Değil mi? Şimdi bugün öyle oluyor artık. Heniye meriye o demek. Ağzının tadıyla güzelce hiç aklına bir şey getirmeden onu yiyin. Ve la tu'tus süfehâe. Akılsızlara vermeyin. Emvâlekum, mallarınızı, elleti cealallahu lekum kıyamen. Başına sizi Allah'ın diktiği malları sefihlere yedirmeyin. Arkadaşlar burada iki tane şey var. Bir, yetimle alakalı bir durum var.
Yetimle alakalı durum ne? Yetim. Seni Allah onun başına vasi dikmiş, veli dikmiş. Onun malını sakın ha, çocuk akılsız olduğu sürece aman alsın yesin deme. Biraz sonra açıklaması gelecek. İki, toplum içerisinde akılsızlar var. Onlara da diyor malı vermeyin. Yani hanımın parayı harcamayı bilmiyorsa hanımını da parayı bol bol verme. Ne yapacağı belli olmaz. Sefihse ya da erkek sefih olabilir. Şimdi Şaban abi askerdeyim. Yanımda bir çocuk var, çok seviyorum. Ama parayı hiç bilmiyor. Babası yüklü para gönderiyor ay başında. 2 gün yediğiyle hocam bir 3 lira ver, hocam bir 5 lira ver. Bir dakika yavrum dedim. Bir dakika. Ben seni kendine sana kayyum atıyorum. Bundan sonra parayı çekeceksin, bana vereceksin. Boynumdaki kesemiz vardı ya, oraya koyacağım. Sen istediğin kadar isteyeceksin. Ben sana 3 lira vereceğim, 5 lira vereceğim. Ay sonuna kadar idare edeceğiz seni. Ve askerliği bitirdik. Değilse o yerde patlardı. Değilse o kesin yerde patlardı. Onu o askerliği bitirdik ya. İşte bunu büyütün. Devlet de aynı şekilde sefihlerin malına bu şekilde el koyabilir, kendisini kayyum atayabilir. Eğer bir kimse babasından kalan malı kıymetini bilmiyor, böyle har vurup harman savuruyorsa ona devlet bir dakika dur, bir dakika dur. Sen bu malı kendi malım, istediğim gibi yiyip içebilirim diyemezsin. Milli servettir. Bunun esas sahibi devlettir. Sen bu devletin malını öyle rastgele harcayamazsın. Ya arkadaşlar, yurt dışından makine getiriyorsunuz. Onların hepsi devletin dış borcu olarak yazıyor değil mi? Evet. Devlete dış borç. Diyor ki devlet, bu her ne kadar Selman KAYA alıyor olsa da esas onu ben alıyorum. Kefili benim, borç benim borcum sayılır. Yani mal devletin arkadaşlar. Savaş anında asker in arabadan ben buna bineceğim dediği zaman Engin kardeş ne diyeceksin? Mal devletin. Savaş anında senin malın artık senin olmaktan çıkar, devletin olur. Ha, ondan dolayı sefilere malı vermeyin. Ancak vermeyin derken bir de arkadaşlar verzukuhum. Onlar güzelce rızıklandırın. Karnı doyurun. Para verme ama karnı güzelce doyur. Fiha veksu, giydir onları. Ve kulu lehum kavlen ma'rufa. Bir de onlara güzel güzel sözler söyleyin. Sakın ha, sen de akıl yok lan, parayı bilmem, pulu bilmem, geri zekalı deyip de hakaret etme. Hanımın da olabilir, başka bir zenginin geride kalmış çocuğu da olabilir, başka bir şey de olabilir. Güzel davran, altından gir, üstünden çık, onun malını israf etmesine, har vurup harman savurmasına fırsat verme. İslam bu şekilde insanların malını koruma altına alıyor. Daha önce anlattım mı bilmiyorum. Birkaç hafta önce videosunu çektim ama Cuma'da anlattım, bilmediğimden sonra bir daha anlatacağım.
Sefihlere mal vermeyin. Ömer bin Abdülaziz. Anlattım mı? Anlatsam dur deyin ya da bırakıvereyim. Ömer bin Abdülaziz biliyorsun 5. halife sayılır. Hulefai Raşidin'in 5.si denir. Çünkü Hazreti Ali Efendimiz'den sonra, Muaviye'den sonra böyle bozuk dönemler gelir. Yani halifedir ama halife karı kız sevdasına düşmüş. Halife ama içki sofraları kurar olmuş. Bunlardan sonra Ömer bin Abdülaziz diye bir adam ortaya çıkar ve maaşını en asgari seviyede. Daha önce anlattığım bir şey vardı arkadaşlar. Hazreti Ömer yolda giderken bir dilenci görüyor. Diyor ki benim topraklarımda dilenci olamaz. Buna maaş bağlayın. Diyorlar ki efendim o Müslüman değil. Müslüman değilse de gençken biz bundan cizye almadık mı? Aldık. Yaşlandığı zaman da ona bakmak bize ait. Ve ona maaş bağlıyor. Maaş ne kadar biliyor musunuz? Hazreti Ömer'in maaşı kadar. Çünkü Hazreti Ömer en alt seviyedeki maaş alan kimseydi. En az seviye Hazreti Ömer'in maaşıydı. O dilenciye verilen maaş Hazreti Ömer'in maaşı kadardı. Yani bugün yaşlı gayrı diyorlar ya, en düşüğü o. Hazreti Ömer'in maaşı o kadar. Ömer bin Abdülaziz de hanımını çağırıyor. Bak hatun, halife olduk. Bundan sonra artık eskisi gibi yiyip içmek yok. Bundan sonra kısacağız. Bitti eski günler. Bundan sonra halifeyiz, örnek olacağız. İşte böyle çok kısınca birileri sadrazamdır ve etrafındaki kimlerse efendim senin bu maaş çok az. Bak zorlanıyorsun. Senin maaşı biz biraz dokunalım, canlandıralım. Niye? Ben geçiniyorum. Ya çoluk çocuğuna bırakırsın. Çoluk çocuğuna miras kalır. İfadesi şu. Çocuklarım salih mi olacak, sefih mi olacak bilmem. Salihse, hani bizde bir laf var ya, oğlum akıllı neylesin malı? Oğlum salih bir çocuksa mala hiç ihtiyacı yok. Rabbim onları rızıklandırır. Onlar da Allah'a tevekkül ederler, sorun yok. Eğer çocuklarım sefihse, yani günahkarsa benim bıraktığım parayla hovardalık yapmalarına izin vermem. Ve Ömer bin Abdülaziz vefat ettiğinde 10 çocuk 9 dinar para kalıyor, 45 gramdı altın. Her bir çocuğuna 4 gram mehir düşüyor. Sonra birisi bir tarihçi anlatıyor. Hazreti Ömer bin Abdülaziz vefat ettikten sonra diyor bir zaman geçti. Orduya bir destek şeyi kampanyası başladı. Herkes savaş için bir hazırlık yapsın, bir şeyler getirsin. Ömer bin Abdülaziz'in bir oğlu 100 tane atı getirdi, devlete hibetti gitti. Yani bugün 100 tane Ege'ye, en alt sınırdan alayım. 100 tane Ege'yi devlete verecek kadar zengin olmuş. Ondan sonra ikinci bir halife var. İki şey sonra Hişam bin Abdülmelik, o da tırtıkçı, ne bulduysa tırtıklamış.
Şeyleri doldurmuş. Her bir çocuğuna 1 milyon dinar bırakmış. Öyle para bırakmış. Onun çocukları diyor dilenerek öldüler diyor. Onlar da dilenerek öldüler. Ondan dolayı biz çocuklarımıza mal bırakacağız diye bir sevdamız, bir yanlışımız, bir hatamız olmasın. Çocuklarımıza miras bırakalım. Ama miras bırakacağız diye bir yanlışımız olmasın. Mesela hocam diyor şimdi 2 tane evim var diyor, 3 tane çocuk. Ben diyor şimdi bir kredi daha çekip de diyor 3. evi almayın Allah'ını seversen hocam. Çocuklara adaletsizlik olur. Benden sonra kavga dövüş ederler hocam diyor ya. Çekeyim krediyi, 3. evi de alayım. Kardeş onlar 3 evi oturacaklar. Senin de altına, ateşin altına körük yapacaklar, haberin olsun. Babamız daha iyi yansın, daha çok azap görsün diye. Çocukların için kendini yakma. Çocuklara bir şey bırakacağım diye kendini heder etme. Vebtelül yetama. Ne diyor? Yetimleri gözetin. Yetimleri gözetin. Hatta idâ belagun nikah. Nikah çağına gelinceye kadar. Şimdi sahabe efendimizin bir tanesi geliyor, ya Resulallah benim yetimlerim var diyor. O yetimlerin parasını ne zaman vereyim? Nasıl vereyim? Nasıl harcayayım? Bunları soruyor. Rabbi Zülcelal ayet indiriyor. Bir, yetimleri gözetin. Nikah çağı geldikten sonra, yani akıl baliğ olmuş, evlenebilir. O çağa geldikten sonra artık onları gözetmeye başlayın. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde bir hadise anlatılır. Hz. Musa Aleyhisselam'ın salih bir zatla yolculuğu. O salih zatın kim o? Ha, Hızır mıydı? Tamam. Hızır Aleyhisselam. Hızır Aleyhisselam olduğu söylenir. Hızır Aleyhisselam'ın yolculuğu. Yolculukta gemiyi deler, çocuğu öldürür. En son konumuzla alakalı tarafı iki tane yetimin evi vardır. Bir köye varırlar, bir şehre, bir kabileye varırlar, bir kasabaya varırlar. Açız ya, bize bir şeyler verin, karnımızı doyurun. Onlar taşlarlar, bağırırlar, çağırırlar. Zor canlarını kurtarırlar. Tam şehirden çıkarken bir duvar görür, yıkılmak üzere. Hemen o Hızır dediğimiz o salih zat duvarı tamir eder filan. Musa Aleyhisselam ya niye böyle yaptın? Bu adamlar bizi taşlıyorlar, kovuyorlar da niye bunlar iyilik yapıyorsun? Ebbab, bundan sonra seninle yolumuz ayrıldı. Sen benimle beraber bulunmaya dayanamazsın dediydim. Bak üçtür itiraz ettin, yolumuzu ayıracağız ama ben de sana sebeplerini açıklayacağım. Üçüncü duvar yapılma sebebi, konumuzla alakalı tarafı orası. Burası da iki tane yetime ait. Ayette sabit, onların da çok salih bir babaları vardı. Ama toplumun ne kadar ahlaksız, ne kadar terbiyesiz, ne kadar haramzade olduğunu bildiğinden dolayı Altınlarını bir duvarın altına sakladı. Üzerine duvar ördü, ev yaptı filan etti. Dedi ki ben ölsem bu duvar nereden baksan bir 15 sene gider. 15 sene sonra yıkılır. Benim çocuklar da altını bulur alırlar, ne güzel. Ama hasbelkader yağmur, kar, kış demek ki fazla gitmiş. O adamın dediği tarihten önce duvar yatmaya başlamış. Eğer diyor ben bu duvarı tamir etmeseydim bu zalimler bu yetimlerin malına höp çökeceklerdi. Ben duvarı tamir ederek yetimlerin malının o zalimlerin eline geçmesine engel oldum. Şimdi biz bundan dolayı Rabbimize hamd etmemiz lazım. Böyle bir toplum değiliz. Elhamdülillah bizim yetimlerimiz bizim bir numara baş tacımız. İnan bazen yetimlerle alakalı abartıyoruz hatta biz. Mehmet abi abartıyoruz. Yetimlere iyi bakacakmışız diye bu sefer de yetimleri mala boğuyoruz. Bu sefer de onlar müsrif oluyor, israfçı oluyorlar. O dengeyi de muhafaza etmek lazım. Onlar nikah çağına gelinceye kadar ne yapın? Bekletin. Fein anestum, hissettiğiniz zaman minhum rüşten, rüşte erdiklerini hissettiğiniz zaman. Arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet kaç yaşında devletin başına geçti? Hani nikah çağı akıl baliğ olduğu zaman Allah malını ver diyor ya. Akıl baliğ olduğu zaman devletin başına geçti. Osmanlı Devleti'nin başına geçti hem. 12 yaşındaydı. Ama daha önce şu ayet var ya, fein anestu minhum rüşten, eğer olgunlaştı hissettiğiniz zaman Manisa'ya Sancak Bey olarak gönderiyorlar onu. 11 yaşında. Oo tamam, devlet idare etmeyi biliyor, asker yönetmeyi biliyor, öğrenmiş bu, geçsin devletin başına. Ancak etraftakiler durur mu? Hemen bir hesap, kitap, plan, program. Abi çocuk geçti, tecrübesiz, hemen canını yakalım bunun. Babasına haber gönderiyor. Baba, ordunun başına gel, işler karışıyor. Evlat, devlet başkanı sensin, ben anlamam, karışmam. Çok tarihi bir sözü var. Baba, devlet başkanı sensen, ordunun başına gel. Ancak devletin başkanı bensem emrediyorum, çabuk ordunun başına gel. Her iki türlü de babasını ordunun başına getirecek kadar da zeki, akıllı, rüştünü ispat etmiş bir çocuk. Rabbim hepimizin çocuğuna böyle bir anlayış nasip etsin İnşallah. Fedfe'u ileyhim envalehum. Rüştünü ispat edinceye kadar hemen mallarını teslim etmeyin. Ve la te'kulûhâ israfen. Onların malını israf ederek yemeyin. Ve bidarın acele en yekberu. Ya büyüyüp de malımı elden alacaklar diye israf etmeyin, bol bol yemeyin. Ve men kâne ganiyen, ihtiyacı olmayan fel yesta'fif, tenezzül etmesin. Yani bir yetim kaldı, velisi sizsiniz, çokça malı var, Senin de malın mülkün var. Ona tenezzül etme. Onun bağını, bahçesini, dükkan tezgahını işlet. Ondan bir şey yeme. Ve men kâne fakiren. Yo, sen fakirsen fel ye'kül yesin bil maruf. Edeplice, ahlaklıca, uygun bir şekilde öyle çok abartmadan yesin. Fe izâ defa'tum, teslim ettiğiniz zaman ileyhim emvalehum feşhidu, şahit bulundurun aleyhim, onlarla alakalı. Ve kefa billahi hasiba, hesap görücü olarak Allah yeter. Yani deneyin, bir şey yapın, çocukları inceleyin, aklı başına gelmiş mi, parayı pulu biliyor mu, malı mülkü biliyor mu? Ondan sonra malını teslim edin. Aman ha, siz de çocuklarınıza malı hemen teslim etmeyin, deneyin, onları değişik tecrübelerden geçirin, yerinize yetiştirin, ondan sonra da bırakın, önünü açın. Fatih Sultan Mehmet'in babasının yaptığı gibi. 80 yaşına gelip hala bastonuna dayana dayana gelip de onu öyle yapma, bunu böyle yapma deyip de 30 sene önceki kafayla şimdiki şirketi idare etmeye kalkma. Yetiştir, tecrübe et, dene, ondan sonra ona gönül rahatlığıyla bırak. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim cennetle cemalle bizleri müşerref eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.